Ya anneciğim, canım anneciğim bak. Sana kaç kere anlattım. Bel fıtığını böyle tek seansta çözmek diye bir şey olamaz. Ne olur gidelim bu saçma sapan yerden ya.
Ya Feridun ben sana niye anlatamıyorum? İbrahim Hoca'yı T V programında izledim. Adam dedi tek seansta çözüyormuş. Buna niye inanmıyorsun sen oğlum?
Bilimsel olarak hiçbir şekilde ispatlanamayacağı için olabilir mi acaba anne he?
Allah Allah ya. T V diyorum, programı diyorum, şov programı diyorum. Neyine inanmıyorum ya?
Anneciğim ben seni bu ülkenin en özel, en güzel hastanelerinden birine götürdüm. Niye inanmıyorsun onlara?
Bırak Allah aşkına, onlar soyguncu bir muayene parasına beş yüz lira para istediler.
İbrahim Hoca kaç para istiyor?
İki bin lira.
Hani benim bir arkadaşım var. Boğaz Köprüsü'nü satıyor. İstersen çağırayım çıkışta bir görüş ha.
Bak belim ağrıyor, anneyle böyle konuşma. Vallahi taş olursun.
Yine bilimden uzak bir cümle, bravo.
Hoş geldiniz. Sosyal medyada bir milyon takipçisi olan, sabah programlarından tanıdığınız ünlü doktor İbrahim Çekiç'in şifasıyla sarılmaya, bel fıtığınızı o şifayla boğmaya, bilim şelalesinde şarıl şurul yıkanmaya mı geldiniz be?
Ah.
Hayır, muayeneye geldik. Normal muayene.
Sen sus. Ay evet kızım, onun için geldik biz. Bizim randevumuz vardı. Mehtap benim adım.
Aa, sizden önce iki randevumuz var. Yani siz biraz erken gelmişsiniz, sizi bekleteceğiz.
Olsun kızım, sorun yok. Bekleriz biz biraz.
<laughs> Merhaba, merhaba. Selamlar.
Merhaba canım. <laughs> Merhaba.
Kusura bakmayın siz özellikle.
Eh,
Şöyle
Böyle
kadın ne olur bak her yeri çıkmış kadın.
geçeceğim. Sağ ol. Siz de fıtık için mi geldiniz?
Ah canım benim sorma. Ne çekiyorum ne çekiyorum ağrıdan ne çekiyorum da şimdi İbrahim Hoca'ya geldik. O tek seansta çözecek.
Çözer, çözer. Benim Neriman halamın da çözdüydü.
Hmm, iyileşti mi?
Yok, hayır öldü.
Tedaviden ölmedi inşallah.
Yok, buraya gelirken durakta bam otobüsün altında kaldı Neriman anam. Vallahi güldüğüme bakma, içim yanıyor. Onun referansıyla geldim de.
Çok ikna edici bir referansmış. <laughs>
Evet, evet.
Merhaba hanımlar. Şimdiden herkese geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş.
Sizin şikayet neydi?
Ben ucuzluk market zincirlerinde çalışıyorum. On yıldır her sabah Jale Hanım kamyon geldi malı al. Jale Hanım rafa koy. Alt raf, orta raf, üst raf. Alt raf, orta raf, üst raf. Mahvoldum. Yerimde duramıyorum.
Ay, baksanıza ya, kadın resmen oryantal Didem'den daha kıvrak hale gelmiş.
Ama Rabbime şükür İbrahim Bey var. Hepimizi kurtaracak inşallah. Ay pardon abi yavaş. Kusura bakmayın şöyle.
Evet, evet. Şimdi kim geliyor?
İbrahim Çekiç.
İbrahim Çekiç, İbrahim Çekiç İbrahim!
Kimleri görüyorum? Ha! Kimleri görüyorum? İnanılmaz bir kalabalık. <laughs> Hoş geldiniz.
Alkış!
Hoş geldiniz. Ha! İbrahim Çekiç'le bilime, tedaviye, sağlıklı bir omurla neşe bulmaya hazır mısınız?
Çak! Hazırız!
Bu ne? Şahane pazar gibi kendi muayenesini mi sunuyor bu adam? Böyle bir şey mi bu?
Fıtığa, kayan diske, atan sinire ne diyoruz? Bye bye! Dimdik durup yürümeye, sağlıklı bir omurla neşe içinde de gülmeye ne diyoruz? Hay hay! O fıtık omurumuza yerleşmiş ama biz ona ne diyoruz?
Umurumda değilsin.
Umurumda değilsin, umurumda değilsin. Hey hey hey!
Yani bu coşkunun bir temeli olmalı. Siz daha önce beraber partilediniz mi bu adamla ya?
Ben derim İbrahim, sen dersin Çekiç. İbrahim!
Çekil!
İbrahim!
Çekil!
İbrahim!
Çekil!
Sadece kızlar!
Çekil!
Şimdi erkekler! Çekiç! İbrahim Çekiç! Peki yeter hanım, hemen gelin bakalım, başlayalım o zaman. Buyurun, böyle buyurun.
Anne ben değilmişim.
Evet. Oo, ayaklarda bayağı bir güç kaybı var. Fıtık ilerlemiş ama benim zamanım kıymetli. Hadi yürü bakalım artık. Yeter. Senin fıtığın, ben dosyanı inceledim, bayağı bir kemikleşmiş.
Kemik.
Bayağı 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 ilerlemiş. O yüzden farklı bir tedavi yöntemi uygulayacağım.
Ha ha ha.
Ses dalgalarıyla fıtığı kıracağız.
Of.
Ses dalgalarıyla kıracakmış Feridun.
Duydum anne, benim de kulağım var, duydum. İyi, bilimsel bir şey yani. Bir umutlandım, dur bakalım.
Başlıyorum bakalım. Hey! Ha! Hey! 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 Çekil! Hey! Hey! You! Ha! Ha! Ha!
Bu adam kadının sırtına mı bağırıyor şu an?
Feridun dedi ya ses dalgalarıyla kıracağım diye.
Ya ses dalgaları böyle... Beyefendi! Hop kardeşim! Ses dalgasıyla kırmak böyle bir şey değil. Yani yok mu bir cihazın yazın?
Evet, birileri bayağı sabırsız. <laughs> Tabii ki cihazla yapacağım. Ben sadece sesimin desibelini ölçüyordum. Ben sabırsız olma. Küçük çaylak. Evet, şimdi cihazla tedaviye geçiyorum. Hey! Hey, hey!
Ya eskiyi alırım eskici diyor bu ya megafona bu adam. Aa!
Saçmalamayın, ne megafon? Bu cihaz Vanuatu'da özel olarak geliştirildi.
Vanuatu'da özel olarak geliştirilmiş.
Ya Vanuatu kendi gelişti mi ki cihaz geliştirsin anne ya?
Sonucu görmeden lütfen peşin hükümlü olma. Yeter, bir ayağa kalkar mısın?
Tabii. Ah, çok heyecanlıyım.
Kalk, kalk, kalk. Heh. Ha, doğrul biraz.
Doğrulmuşum bu.
Hadi.
Doktor?
Sevgili takipçilerim, hepinize günaydın canlarım. Evet, İbrahim Çekici muayenehanesinde dakika bir gol bir yepyeni bir mucizeyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şu anda nefesler tutuldu ve bakın Yeter Hanım yürüyor, muayenehaneyi yürüyerek terk ediyor. Evet, yürüyerek terk ediyor.
Ya zaten yürüyerek girdi bu kadın içeri. Ne var şaşıracak bunda ya?
Hadi bakalım seni uğurlayalım Leman Hanım.
Teşekkürler.
iki bin lira artı ses tedavisi beş bin lira alıyoruz, yeter hadi.
Anneciğim kalkıyoruz herhalde hadi.
Ya nereye kalkıyoruz? Gözünle gördün kadını ağrısız sızısız tedavi etti Feridun ya.
Jale Hanım.
Oh çok şükür. Ay sıra bana geldi çok şükür.
Gel bakalım Jale. Pufu yerine it dostum.
Alayım.
Evet bakalım, evet, evet. Jale Hanım, ben dosyanızı inceledim. Sende disk kayması var. O yüzden bambaşka bir tedavi yöntemi uygulayacağız.
Nedir hocam?
Sana fizik tedavi yapacağım.
Na, nasıl fizik tedavi?
Çok şükür.
Bir dakika. O ayrı bir eğitim gerektirmiyor mu?
Var zaten, çok bilmiş.
Hani nerede ben görmüyorum, bir diploma falan da yok.
Yok çünkü fiziğimle gündeme gelmek istemiyorum. Merak etme Jale, şimdi başlayacağız. Evet, tedaviye başlamak için paranızı alıyoruz. Paravanı alıyoruz.
Hadi alkışlar.
Hadi bakalım. Böyle gel. Ayakta tedavi uygulayacağım. Sıkı tutun.
Tamam.
Acımayacak. Hiç korkma.
Evet.
Sakın korkma. Ayakları alacağım önce.
Tamam hocam buyurun.
Tamam mı?
Tamam.
Hazır. Bekle, birbirini alalım. Evet.
Ay!
Evet. Şunu da alalım.
Ah! Hocam!
Elleri biraz içeri al.
Hocam!
Dur, bir dakika dur.
Ay ay.
Heh.
Ah! Ah!
Şimdi yanları alıyorum.
Alın hocam. Ah! Ah!
Evet, hemen.
Ah!
Hazır.
Ah! Ah!
Çek.
Ay!
Bırak.
Hocam diyeyim ama.
Çek.
Aman hocam.
Bırak.
Aman hocam.
Çek. Bırak.
Ay!
Çek.
Ah!
Bırak.
Ya kadın bağırıyor arkadaşlar, ne yapıyorsunuz ya?
Hayır, tedaviye yanıt veriyor.
Ah! Oh!
Biraz da, biraz da kolları alalım.
Hadi aman hocam diyeyim. Evet. Ah! Hocam, hocam bir saniye. Hocam.
Bütün kayan diskleri gördüm.
Değil mi? Hocam.
Hocam bunu da alın.
Fazla bir kol var, bir dakika.
Hocam bunu vermeyin.
Hadi o da bizden, hadi.
Onun zor günleri.
Hadi bu da benden. Hadi iyisin.
Sağ olun. El ele verdik kurtulacağız inşallah hocam.
Evet. Top yap şöyle.
Aman.
Sık kendine, nefes al.
Aa, kötü.
Aşağı.
Bırak.
Ha. Alkışlarla paravan gidiyor. Oo.
Bir şey yok şimdi bak.
Aa.
Nasılsın?
Ya nasılsın mı var? Pergel gibi ayırdınız kadını ortadan ya. Abla iyi misin sen?
Ay çok iyiyim. Ağrı mağrı hissetmiyorum. Yalnız İbrahim Bey şöyle bir sorun oldu.
Hı hı.
Boynumdan altı yok bende.
Süper, süper.
Kadın boynumdan altı yok hissetmiyorum diyor ya.
Ama ağrı da hissetmiyorum diyor.
Doğru hissetmiyorum.
Dediğimi yaptım. Şu an ağrı hissetmiyor. İşte bu kadar basit. Çok sevgili takipçilerim. Dakika iki, mucize iki. Bir mucize daha yaşandı Çekiç'in muayenehanesinde. Jale Hanım gördüğünüz gibi bütün ağrılarını dindirdik. Ve şu anda kendisi saygıdan, sevgiden önümde diz çökmüş durumda. Bakın dizim, bakın Jale Hanım.
Hocam, İşte bilim, işte sağlık, işte tedavi diyorum. Ben gidiyorum.
Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz. Jale'yi uğurluyoruz.
Hocam gidemiyorum gibi oldu.
Hadi hop.
Hadi hocam inşallah hocam teşekkür ederim. Hocam bir el atar mısınız? Hadi buyurun. Tamam değil mi hocam bir şey? Hemen buyurun. Bir şey.
Leman Hanım, Jale Hanım'ı yuvarlıyoruz.
Ha, hocam Allah'a emanet. Hocam teşekkürler. Sağ olun.
Lan bok böceği gibi gitti kadın. Bu nasıl yer ya?
Mehtap Hanım.
Efendim.
Sizi beklettik, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Sizin de dosyanızı inceledim, şöyle bir göz attım. Çok ağrınız var belli ki.
Çok.
Size Vanuatu'da geliştirdiğimiz özel bir ilaç tedavisi uygulamak istiyorum. Çok iyi olacaksınız. At gibi olacaksınız, at.
Hayır bir dakika, nasıl uygul ne uyguluyorsunuz ya? M R M R hiçbir şey çekmeden. Aa.
Çektirebiliriz. Her türlü teknolojimiz var. Mehtap Hanım, açık M R, kapalı M R ne tercih edersiniz?
Ayran mı lan bu? Aa, açık M R, kapalı M R ne demek?
Açık M R'da hastalarımız daralabilir, fenalaşabilir diye klima açıyoruz. Kapalı M R'da üşürlerse klimayı kapatıyoruz. Aradaki fark açık M R iki bin lira daha pahalı. Çünkü klima çalışıyor.
Ana, yok benimkisi açık M R olsun. Çünkü ben fenalaşabilirim.
Hay hay. Sizi M R alalım o zaman. Şöyle buyurun.
Emin misin anne?
Çok eminim.
M R'ımız geliyor. Mehtap Hanım şöyle dizlerinizin üstüne. Şuraya da kafanızı koyarsanız. M R'ınızı hemen çekiyorum anneciğim.
Oh. Hadi.
Evet. E, A, M, A, Dıl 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 et. Zıt, met, et. Dıl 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 tıkıt, met, met.
Bana bak lan!
Evet.
Ağzından mı yapıyorsun onu?
Ne?
Daha neler artık? Evet, evet. Ağzımla yapsam bu sonuç çıkar mıydı?
Ulan pastel boyayla kendin çizmişsin ya bunu.
Yeter ama artık. Burama kadar geldi, durmadınız be adam. Burada resmen benim tıp bilgime hakaret ediliyor.
Tıp mı? Eyvahlar olsun.
Mehtap Hanım, biz kimseyi burada zorla tutmuyoruz. İki bin liranızı verin, gidin.
Anne yürü gidiyoruz buradan, kalk.
Bak Feridun, sen bu işe karışma. Vallahi sütümü helal etmem.
Ya ne istiyorsan onu yap, tamam mı?
İbrahim Hoca, ben size sonsuz güveniyorum. Şu ağrım geçsin de istersem at olayım, hiç umurumda değil.
O zaman ilaç tedavisi için Leman'ı alıyoruz buraya ve sizi ilaç odasına alıyoruz.
İlaç mı? Nasıl ilaç?
Leman Hanım, ilaç tedavisi yapacağız.
Anne ilaç diyor.
At gibi olacağım şu an.
Etkileri birkaç dakika içinde belirecektir.
Ya ilaç ne demek?
Merak etmeyin.
Ne ilacı veriyorsunuz ya? Bir dakika. Hop ilaç ilaç. Bana bak. Sen doktor musun? Nerede okudun?
Okudum.
Nerede?
Boğaziçi tıp mezunuyum ben.
Boğaziçi'nde tıp yok.
O diploma ne o zaman orada?
Boğaziçi tıp mezunu yazıyor burada.
Evet, Boğaziçi'nde tüpçüydüm ben. Ne var yani? İnsanlara şifa dağıtmak için illa tıp mı okumak gerekiyor? Kendi kendimi geliştirerek yapamaz mıyım?
Yapamazsın. Tabii ki tıp okumak gerekiyor ya anne. Anne aç kapıyı, iyi misin?
İyiyim.
İyiyim mi? Anne.
Feridun merak etme anneciğim.
Oha at olmuş anne.
Ay Allah razı olsun hocam vallahi.
İşte bu. At gibi olacaksın dedim. At oldu kadın işte bu kadar.
At gibi olmamış, at olmuş bu kadın ya.
Size bir eğer hediye edeceğim. Leman, neredeydi bizim eğerlerimiz?
Canım benim eli de açık. Feridun artık trip atma, hadi atla annem sırtıma gidelim.
Ya ben ne düşüneceğimi şaşırdım anne artık. Bu böyle olmaz, sana bir nal çaktırmak lazım ya.
Feridun geçen sabah programı bir nalcı vardı. Tek seansta dört tane nal çakıyormuş. Gel ona gidelim annem.
İyi hadi.
Çok iyi olur.
Gel böyle gel. Gel böyle anne gel.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.